Bedriye seni dinliyoruz yavrum.
Ya şu anda Yusuf'la dün doğru düzgün görüşemedik.
Hı.
Yani kız kardeşimle beraber yürüyorduk. Arkamızdan geliyordu. Daha sonra bize yetişti.
Hı.
Beraber Han'a doğru gideceğiz. Nevin Hanım geldi, elini tuttu, bir şeyler falan yaptı. Sonra kalktı, geri kıvırdı.
Kim geldi?
Kimin elini?
Nevin Hanım.
Yusuf'un, evet.
Kim?
Nevin.
Tuttun canım.
Şimdi
Tabii söyleyebilirsin.
Ver ver mikrofonu ver.
Mikrofonu verin.
Bakın şimdi Bedriye Hanım, ben sizi tanımıyorum.
Tek tek konuşun yalnız.
Beni 3 aydan beri bütün Türk halkı tanıyor.
Evet, ben de sizi tanımıyorum. Hı hı.
Ben hiç kimseyle
Takma cebinde.
Hiç kimse tanımıyor.
bak ne Bekir ne Yusuf benim yanımdan bile geçemez.
Seni 30 kişi bile tanımıyor.
Bak ne yapmaya çalışıyorsun?
Yanımdan bile geçemez diyorsun. Dün adamın elini tuttun sen.
Hayır, tutmadım ben elini.
Tuttun ve böyle kıvırdın.
kız aman dur, aman elim dur, elim
O da tut.
Kıvırdın.
Ben tutmadım.
damar damar.
Asıl tutan kendisi. Geçen gördünüz Seda abla da gördü benim elimi nasıl...
Canım benim, sen geldin.
Ya Bedriye sen tut o zaman.
Sen geldin. Sen geldin. Adamın elini tuttun. Bir şey vır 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 konuştun.
Bedriye bak, yalan söylüyorsun. Doğru söylemiyorsun.
Daha sonra kalktın,
Doğru söylemiyorsun.
Tek tek konuşun.
kıvırdın. Çok doğruyu söylüyorum.
Bedriye sana bak, sana tavsiyem dürüst ol.
Sen burada yalanı söylüyorsun. Ben dürüstüm.
Bir.
Ben dürüstüm.
İkincisi, eğer bir insanı gerçekten seviyorsan
Ben dürüstüm.
Tek tek
Sen
dürüst olmayı öğren.
konuşamıyorlar.
dürüst ol.
Mikrofonu al bir Bedriye bir konuşsun sonra cevap.
Sen dürüst ol.
Bir dakika. Beceremiyorlar tek tek konuşmayı.
Yanlış, yanlış, yanlış.
Bedriye önce sen anlat.
Seda Hanım, size hakikaten doğruyu söylüyorum. Benim yalanla işim olmaz. Dün ben kız kardeşimle yürüdüm. Daha sonra Yusuf'u bekledim. Geldi. O geldikten sonra Nevin Şenol'la beraberdi dün.
Hı.
Onu bırakıp geldi yani. Adamın elini tuttu, vır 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 bir şeyler konuşup durdu.
Peki bunu neye bağlıyorsun?
Daha sonra da elini kıvırdı, bilmiyorum.
Kızma Nevin, gitme bir dakika dur.
İşte amacını
Kızma, bir şey olmaz.
Ya ben niye böyle bir şey yapayım?
sormak istiyorum aslında.
Hayır ben niye böyle, ben Yusuf'u sevmiyorum.
Ha, amacı nedir sormak istiyorum.
Bak Bedriye, ben Yusuf'u sevmiyorum. Anladın mı?
Ben seviyorsun sevmiyorsun demedim.
Bak benim Şenol'la birlikteyim ben.
Neden ben ona talibim?
Şenol'la birlikteyim ben.
Benim talibimin yanına gelip elini tutup bileğine kıvırıyorsun.
O tuttu benim elimi asıl orada.
Dün biz eczaneye gittik. Biz 2
Bak benim ismimi
Peki
saat uğraştık beraber, aynı servise binmek zorunda kaldık yani.
kullanma. Ben Yusuf'a bir şey ilgisi
sen
Nevin.
yok ki.
burada girme dur.
Nevin arkadaşım.
Nevin ya yerine otur ya çık, ne yapmak istediğini anlamadım.
Yalan konuşma. Yalan
Nevin
Ya bak
konuşma.
yalan.
Ramazan mübarek günü benim ismimi kullanma.
Yani şuraya geliyorsun.
İşte bence de.
Tamam.
Ben kız
Bedriye benim ismimi kullanma lütfen.
Tamam canım.
Nevin olsa ne olur ki yani?
kardeşim de şahidim. Kız kardeşim de
Tamam.
Evet dersen ne oluyor yani?
şahidim.
Yalan mı olmuş oluyor?
Kız kardeşim de yanımdaydı. Ben yanlış kişiyi mi söylüyorum?
Peki sen bunu niye
Yok, doğru söylüyorsun.
Nevin değil
Doğru.
yorumluyorsun?
miydi o?
O tabii ki geldi.
Bedriye.
Kırmızı elbise giymemiş miydi?
Doğrudur canım. Doğru, doğrudur, doğrudur.
Bedriye. Bunu niye yorumluyorsun?
Vallahi bilmiyorum da hani Nevin'in ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum yani, amacını da sormak istiyorum yani, amacı ne?
Şimdi
Hani şeye bulaşıyor İpek'le beyefendiye, özür dilerim isminizi unuttum şu an için.
Peki Yusuf'a sordun mu? Bunu ne yapmaya çalışıyorsun? Hı. Bekir.
Nişanlılar Bekir
Bekir. İpek'le
Evet Bekir.
Bey, onlarla uğraşıyor.
Bekir.
Dün ben Yusuf'a talip oluyorum. Kalkıyor Yusuf'un etrafında dönüp durdu. Elini tuttu.
Ters tepki verinceye kadar zaten o da bileğini ters çevirdi yani.
Peki. Sen Yusuf'tan beklediğin enerjiyi aldın. İkinizle ilgili konuşun.
Biz yani Yusuf'la şu an için herhangi bir şey yok. Zaten doğru düzgün konuşamadığımız için de. Ama kötü bir elektrik de yok. Onun bana karşı ters tepkisi yok.
Çok cana yakın bir kişi gerçekten.
Teşekkür ederim. Yani tanıma aşamasındayız şu an.
İnşallah yani tanışma dün de gerçekten buradan çıktığımızda işte her zamanki gibi olaylar.
Ama yalan söylüyor diyor.
Gene onun adına özür dilerim de yok o Nevin ona H. <laughs> Artık ben öyle diyorum.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Gerçekten talibini bırakıp da bir aramıza girmesi, hani bir şeyleri imaj yaratması, bir olayın bu tarafla aksatması maksadı o.
Sen öyle diyorsan öyle olsun. Yani.
Onu şey yapıyoruz.
Aynen.
Her zaman gündemde kalmak istiyor. Biz kalsın.
Yani.
O bizim Nevin'imiz.
İlla girecek araya yani.
O, şunu unuttun. O benim ilk benim talibim. Anlatabildim mi? Belki ondan işte sen bilmediğin için onu o noktayı kapatalım.
Olabilir. Olabilir.
Onu Bekir'e havale ediyorum.
<laughs>